Tanrım sen bağışla beni, vefasız bir kulla kaldım. Zehir ettin gençliğimi, nasıl içmeyeyim?
Ben de çekildim oğlum. Adam sen kimle geldin buraya?
Başkan Yardımcısı Sayın Mehdi Yenikomşuoğlu, AK Parti İl Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Ataç, AK Parti İlçe Başkanı Sayın Mehmet Özdemir, Urşan Tekstil sahiplerinden Sayın Sait Turcihan, Urşan Tekstil sahiplerinden Sayın Hasan Turcihan. Müziği alabilir miyiz arkadaşlar? İş adamı Sayın Cevat Taşkan, İş adamı Sayın Faik Keşki, İş adamı Sayın Ali Civelek. Kendilerine tekrar hoş geldiniz diyoruz efendim. Şimdi ilerleyen dakikalarda